Statüye değişmem yani.
Peki bir dönem size niye Mortoğlu olursun, aman ayağına dikkat et niye dediler?
Öcalan'ın isteğiyle oldu. Demin anayasa referandumunda açık bir tavır koydum. Yani Kürtler eğer böyle yaparlarsa ve bu referandum başarısızlıkla sonuçlanırsa Kürt siyaseti tarihsel olarak Türkiye'de statükonun korunmasından yana tavır koyan bir hareket haline gelir. Bunun yapılmaması lazım dedim. Bir. İkincisi, Memnuniye'de bir patlama oldu. Benim 3 tane kuzenim bir dostlarıyla birlikte parçalandılar. İşte güya yola konulan bir mayındı falan diyelim. Akrabalarımdı yani. Babaları benim öz dayımın oğluydu. Ona çok sert bir yazı yazdım. Yine Taraf Gazetesi'nde ve Ergenekon PKK ilişkisi üzerinden. Yine Ergenekon süreci başladığında onu irdeleyen Ergenekon'un Fırat'ın ötesindeki ilişkilerini, faaliyetlerini de bilmemiz gerekir diyen yazılar yazmaya başladım.
Bunun üzerine
Tabii ki bunun üzerine Öcalan'la başlamadı. Kandil'den birisi, yani konsey üyesi işte dedikleri Karasu tuttu.
kim?
Çok sert bir yazı yazdı. Cevap verdim tabii ki ben o yazıya. Ondan sonra da ipler koptu. Ondan sonra da bu saydığım hadiseler meydana geldi.
Ondan sonra ayağını denk al, mort olursun.
Ve ondan sonra da
Yani öldürür seni.
Öcalan'la avukatların görüşmesi var. İşte bugün galiba KCK şeylerinde, dava dosyasında falan da var.
Hala ölüm tehdidi devam ediyor mu PKK'dan size?
Ya hayır öyle bir şey, öyle bir şey.
Ama korumayla devam.
Sadece bu değil tabii ki. Yani ben Musa Anter cinayetinin de önemli bir tanığıyım. Yani katil zanlısı yakalandı vesaire.
Ona geleceğim. Şimdi oraya gel. Şimdi evet.
Sadece bu değil. Hala korumayla devam ediyorum tabii ki. Yani bu fikirlerle insanın korumasız dolaşması da yani çok şey değil, çok doğru değil. Yani bu ayıplanacak bir şey de değil.
Şimdi ayıplanacak bir şey.
Çünkü ben yanımda koruma yoktu ama Diyarbakır'da vuruldum yani.
Tabii. Şimdi oraya gel.
Yani bu şey değil.
Şimdi hayatınız hakikaten çok sıkıntılı ve belalı bir...
Ve şey oldu yani onu tamamlayayım izninizle. Öcalan Miroğlu'nu susturun diyor. O susturun dedikten sonra da bu talimat olarak anlaşılıyor. HPG sitesine falan işte o Mortoğlu ifadesi kullanılıyor. Ondan sonra da ne oldu? Ondan sonra zaten PKK en iyi bildiği şeyi yapmaya başladı. Kişilik katli, itibarsızlaştırma.
Ne o?